Allah Allah. Biraz ileri iniyorum. Şu silahı almam gerekiyor. Uçak sahibi. Nerede? Önümüzde. Tamam. Hayır. Hile. Hile nasıl vuruyor bu bizi? Hile abi, nasıl vurur bu bizi böyle ya? Gel gel gel. Yukarı doğru gel. Öldürmüyorsa. Bitirdi mi? Yapma ya. Kill verdirmeyecektim ya.
Aynen aynen.
Abi Mesut Komiser tabancasıyla nasıl bir kere sıkıyor bana ya? Tamam çok güçlü bir silah da nasıl bir kere sıkıyor arkadaşlar? Neyse abi 2 kill aldık. Azdan az çoktan çok gider, yapıştır. Oy iner inmez M24 bulmak yani. Abdestimizi aldık elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Çok uzaktasın bana Yıldız. Ölürsün. Niye uzağa atladın? Bak bak öleceksin. Öleceksin sen. Anne çok sesli konuşma, tamam mı?
Bak şimdi yapabilirsem atlayışıma bak. Gördün mü? Buna ustalık derler.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
İşte bu be. İşte bu be. Benim adamı verdi abi. Öyle. Bir saniye, ne oluyor abi? Lan bir git. Aa, yeni gelmiş, yeni birileri gelmiş, buradalar. Buradalar. Buradalar, önümdeler, önümdeler. Vur anne vur. Tamam. Aga, aga bir git aga. Aa geliyor önümde, önümde, gel gel canım az. Önümde, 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 önümde. Gel, iki kişi, iki kişi de alıyoruz, iki kişi. İşte bu. İşte bu. Teşekkür ediyorum. Ay Yıldız. Hayır, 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 hayır. Beraber saldırmazsak öldürür beni. Öldük. Öldük. Ama dedim ki yanıma gel, yanıma. Öldün, sen de öldün. Sen de rahmetli oldun. O iş bitti de. İşte yanıma gelsen orada şey vuruyordun değil mi? Robot. Hayır hayır, robot onlar. Bakalım nerede diğeri? Burada. Oy yakın. İyi. Çarpıyorum ya var ya, nefret ediyorum. Nefret. Bitir.
Şimdi AVM almak için biraz daha paraya ihtiyacım var. Allah! Bunlar savaşıyor aga. Da kim sıktı bunlara? Bir dakika, bir dakika. Bu adamı biri öldürdü. Nerede öldürdü? Görürsen info. Yatıyor büyük ihtimal. Gel biz şuradakine gidelim. Birden çık, birden çık, yoksa şey olur. Sıkar. Böyle bir gün birden böyle bir çıktım. Tam hani böyle etkileşime giriyor ya. Allah. O sırada beni bayılttılar.
Bana ne amına koyayım?
Yine aynıyı vermiş. Aa, adam var önümde. Bir kill, bir kill bizim için. Önümde. Yapma, birini bari alamadım ya. Neyse ya, birini alacaktım tam, bir oradan oraya kıpırdıyor, bir oradan oraya kıpırdıyor ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Artık oyuna odaklanalım. Birinin canı var ya zaten milimdi. Aha, bana araba geliyor. Hiç tam sıkıntı yok.
O değil de bu bana nasıl sıkıyor? Aa! Bayıldım. Öldüm. Öldüm, öldüm. Sen gelene kadar benim iflahımı çıkartırlar. Nasıl olur? Tam buraya inebilir misin benim yanıma? Ha geliyorsun yanıma. Doğru, güzel güzel. Güzel. Biri şuralarda. Biri de sağ tarafta. Yedi. Tam sağ tarafta aynı şekilde. Bunda bir şey var bunda. Bunda bir şey var. Binip gidiyoruz hemen. Bunda bir sakınca var. Böyle hemen tak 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 tak. Ya da bizde bir sıkıntı var işte. Yapacak bir şey yok. Gel. Bin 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 bin. Bunda bir şey var, bin. Böyle sıkamaz. Bunda bir şey var. Arabada sıktı bana. Önümde. Tam önümde. Kitim var mı? Bitti o. Kitim var mı? Bin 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 bin. Öldük öldük. 3 saniyemiz var.
Run.
Hemen gidiyoruz. Yandı o. Bravo. Bravo.
Kaç kişiler? İki kişiler mi?
Gel benimle. Solda ya da benimle gel, benimle, benimle. Yukarı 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 yukarı. Tamam tamam tamam, güzel güzel güzeliz. Güzel. Şimdi ben bir AVM'mi bir alayım abi. Zamanı geldi, bir de hak ettim ben.
Attım.
Başka ne alacağım?
Bıraktım.
Bir tane de şundan alacağım, bir dakika. Şimdi. Şunu da at. Sen de gel. Araba mı geldi? Önümde.
Kişi
Bir kişiydi.
Görmüyorum Görkem, bunu yok mu?
Boost'um full gez, boost'um full gez.
Bana bırakmayı bilmiyor ki.
Ben... Ne oldu? Geri gel, geri bas, geri bas, geri gel. Geri gel, geri gel, geri. Yukarı çık hemen, yukarı çık.
Sakin ol. Bir şey gidiyor.
Nereden sıktı bu?
Tarafta.
Tamam, gördüm.
Petrole buraya ihtiyacım var.
Tamam o.
Üç. Görkem sürekli bas.
Karşıda adamlar.
Ha, taşın oradalar. Bomban var mı Görkem, atıversene.
Çıkma.
Aşağıda adam geliyor buraya doğru.
Birinde dedim. Biri daha var. Burada
Tamam, sakin sakin. Canın az.
Görkem son kişi.
Tamam. Sakin ol. Evin arkada.
Hı hı. O mecburen gelecek herhalde. Bomban yok mu başka?
Atıyorum. Nerede lan bu?
O yatıyor orada bence.
Biz bekle, ben beklerim abi. Hiç şans şeye katmam yani.
Ben zaten sıktım çıktı.
Oo, elinde sağlam silah var. İşte bu. Bravo. Çak. Çok güzel bir maçtı.
Benim de altı.
Çok güzel bir maçtı. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. 15 kill'lik çok efsane bir maç oldu. Bizim de elimize kolumuza sağlık. Yani basardım ama basmadım. Niye? Hem oyunu tehlikeye atmak istemedim. Ara sıra böyle bir aptallığım tutuyor. Oy. Kutlu abi. Hadi bakayım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn.